Valla keyiflendim ha. Bugün Ciğerci Hadi'den yiyoruz. Ciğerci Hadi benim bayağıdır yemek yediğim yerler arasında. Ben en son buradan bir lahmacun servis söyledim. Aşırı kötüydü. O olaydan sonra yaklaşık 1-1,5 yıldır ben buradan bir daha yemek söylemedim. Bu arada şu lavaşa ekstra 10 TL para ödedim abi. Çatal kaşık her şeyi güzel göndermişler. Elinize sağlık. Ciğerci Hadi'nin kebaplarında ben hiç sorun yaşamadım. Lahmacununda sorun yaşadım ama. Yaşadığım sorun da sindirim sorunuydu. Bayağı bir sindiremedim. Mide ağrısı çektim. Bu arada benim yaşadığım sorunlar bana mı özel diye düşünüyorum ama Instagram ve TikTok yorumlarında insanlar beni doğruluyor. Aynı sorunu başkaları da yaşıyor. Ciğer yemeyeli bayağı zaman oldu dayı be. Allah Allah. Eti tart yazanlar var da eti tartmaya gerek yok. 260 liraya gelen bir kebap için eti çok fazla. Bu yemek 400-500 olsa yenmez. Ama 200 TL, 260 TL bu yemek bence bedava. Adı da güzel. Reklam mı? Ne reklamı lan? Parasını ödedim oğlum yemeğin. <laughs> İnsana reklam diyor ben güzel deyince. Aga parasını ödedim, parasını. Bu menüde beğenmediğim tek bir şey oldu. Lavaş ekmekleri. Mesela şu ekmeği ben ekstra istedim ya. Yemekle beraber bir ısıtıp gönderebilirdiniz. Netice bu lavaşı yemekle yiyeceğiz yani. Ekstra alıyorsak. Senin yüzünden 15 kilo aldık, yapacağın işi demiş birisi. Tam da reis ben mi diyorum ye diye. Ben yerken sen de Kemal Sunal gibi ekrana ekmek ban. <laughs> Boğazıma dur. <coughs> Oğlum nazar etmeyin lan. Parası olmayan varsa atayım, siz de yiyin. Baba baba yüzlerce kişi at yazıyor. Aa, şaka lan şaka, yok öyle bir şey.